Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Haftanın ilk gününde günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız ve siyasetin gündemiyle başlayalım hemen. Cumhurbaşkanı Erdoğan yargı mensuplarına seslendi. Dikkat çeken mesajları vardı. Narin ve Sıla bebek üzerinden siyasi hesap yapanlara izin vermeyiz dedi. Sosyal medya uyarısında da bulundu.
Masum çocukların naaşı üzerinden toplumun temeli olan aile kurumuyla, dini müesseselerle siyasi ve ideolojik hesap görülmesine müsaade etmemeliyiz.
Türkiye'nin yüreğini yakan haberler yine gündemindeydi. Narin ve Sıla bebeği hatırlatarak mesajlarını verdi. Bir kez daha yargı sürecini işaret etti.
İnsanlık olarak, toplum olarak nereye gidiyoruz? Bu soruyu çok sık sorduğumuz bugünlerde daha soğukkanlı olmalı, adaletin tecellisine destek vermeliyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan hakim ve savcı yardımcıları eğitimi açılış programında konuştu.
Devletimizi vesayet aparatlarından ve FETÖ artıklarından ne kadar temizlemiş olursak olalım, dikkati ve ihtiyatı elden bırakmadan mücadeleyi sürdüreceğiz.
Erdoğan sosyal medya operasyon aygıtına dönüşmeye başladı derken yargı mensuplarına böyle seslendi.
Toplum vicdanını teskin etmeyen kararlar, sosyal barış ve huzurun inşasına da katkı sunamazlar. Suç işleyenin milletin malına, mülküne, namusuna ve canına kast edenin yeri sokaklar değildir. Son raddeye kadar cezasını çekeceği hapishanelerdir.
AK Parti'de M Y K toplantısı da vardı. Sözcü Ömer Çelik'e Hüdapar Genel Başkanı Yapıcıoğlu'nun anayasanın dördüncü maddesine karşıyız ifadesi soruldu.
Anayasanın dört maddesiyle ilgili herhangi bir tartışmamız yoktur. Bu konudaki değişiklik teklifleri bizim açımızdan olumlu değildir.
C H P lideri Özgür Özel'den Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'na anayasa yanıtı geldi. Cumhuriyete, İstiklal Marşı'na, Ankara'ya karşılar dedi. Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesinde yaşananları da değerlendirdi.
Atatürk yapmış Ankara'yı başkent, Ankara'nın başkent olmasına karşılar. Bayrağa karşılar, İstiklal Marşı'na karşılar. Türkiye Cumhuriyeti diyoruz, Cumhuriyete karşılar.
Hedefinde Hüdapar Genel Başkanı vardı. Anayasanın dördüncü maddesine karşıyız diyen Zekeriya Yapıcıoğlu'na sert tepki gösterirken M H P lideri Bahçeli'ye seslendi.
Sen bu Hüdapar'a ne diyorsun Devlet Bey? Kimler kimlerle beraber bu milletin birliğinin, beraberliğinin, bayrağının, ezanının garantisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
C H P lideri Özgür Özel Susurluk'tan verdi mesajlarını. Filistin'de İsrail askerleri tarafından öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesinde yaşanan gerilimi de hatırlattı. Meclis Başkanı Kurtulmuş'a yine sitem etti.
Hık diyemediler, omzumuzu sevdiler, kalkıp gittiler ama ne oldu? Kamu vicdanında mahkum oldular. Herkes meclis başkanını ayıplıyor, o yapılan işi ayıplıyor.
C H P lideri bir kez daha erken seçim çağrısı yaparken dün akşam da Mardin'deydi. Eski C H P İl Başkanı Mehmet Kılınçaslan'ın oğlunun düğününe katıldı. Geline altın takan Özel halay da çekti.
Narin Güran'ın katili kim? Ona kıyan mı? Cansız bedenini çuvalla dereye atan mı? Cesedi bulunmasın diye tek kullanımlık hatlar alıp yalan ihbarlar yapanlar mı? Arama çalışmalarını sekteye uğratmak için yangınlar çıkaranlar mı? Terliğini bulup saklayan mı? Aslında bu soruların hepsi ilk günden yanıtını bulacaktı. Sadece şu söz hatırlansaydı: çocuklar uyurken susulur, ölürken değil.
Katili öldürdü, işbirlikçisi dereye attı, üzerini taşla, çalı çırpıyla kapattı.
Ben kızımı görmemişim. Bilmiyorum.
Kameraya ağlayan, söyledikleri birbirine tutmayan anne, kolu ısırıklarla dolu abi, ailesine toz kondurmayan baba.
Eşiniz de tutuklandı.
Devlet alabilir, devlet beni de alabilir, bütün köyde alınabilir.
Yengeler, kuzenler, koca sülale cansız bedeni hiç bulunmasın, bir mezarı bile olmasın diye türlü türlü oyun tezgahladı.
Allah kahru perişan etsin yani bir baba ne demek ister?
Narin Güran'ı katledenler belli olsa da bu öfkenin, gaddarlığın altında ne yattığı henüz anlaşılamadı.
Getir, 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 getir.
Ekmeğin tandırda piştiği, dağında bayırında çocukların oynadığı Tavşantepe'nin eski halinden eser kalmadı. Kara gözlü küçük kız çocuğunun arkasından bir tek onlar ağlamadı.
Ben ne görmüşüm?
Belki de herkesten saklanan korkunç gerçek, annenin timsah gözyaşı akıtırken söylediği bu on dört kelimede saklıydı.
Ne olur kızımı bırakın, ne olur bir köşeye atın. Ne olur beni kızıma göstermeyin, kızım biliyor, dayanamıyor.
Sözüm ona feryat eden Yüksel Güran kaydın bittiğini zannedince kameraya gülümserken yakalandı.
Hatta akraba bile olsa ben vazgeçmem. Gelin öcünü benden alsaydı.
Narin'i öldüren, cansız bedenini süründüren, bildiği, gördüğü neydi? Hala anlaşılamadı. İddiaya göre anlaşılamasın diye amca erkil aile meclisi toplanıp kararlar aldı, rol dağılımı yapıldı. En önemli görev zamanla oynamak, hedef şaşırtmaktı.
Kim bizden ne istedi? Çekirdek bir aileydik. Lüks bir hayatımız böyle şatapat bir hayatımız yok.
Plastik çubuklar yardımıyla yangın çıkarıldı, köy karanlıkta kaldı. Bir ara ateşe verilen samanlığın kayıp battaniye yüzünden yakılıp yakılmadıysa henüz anlaşılamadı.
Allah'ın izniyle kim olursa olsun devlet çıkaracak.
Oraya buraya terlik bırakılıp rota yabancı uyruklu işçilerin kaldığı çadırların çevresine kaydırıldı.
Ama bitmemişti. Cinayet şebekesinden iki kişi köyün üst taraflarında Narin'e benzeyen bir kız çocuğu gördüğünü ihbar etti. İddiaya göre amaçları eğer tutmaz deresinden jandarmayı uzak tutmaktı.
elliden fazla asılsız ihbar yapıldı. Telekulak Fuat Güran da boş durmadı.
Gizlice jandarmanın etrafında dolaşmış, bilgi almaya çalışmıştı ama ifadesinde suçlamaları kabul etmediğini söyledi. Yardım etmeye çalışıyordum dedi.
Yengeye maşallahı da güveniyorum. Kızımı onlara göndermişim.
Maşallah Güran'ın kızları o gün Narin'i on yedi kırkta gördüklerini anlattı. İki kuzen de göz altında amcamız bize öyle söyletti diyerek Salim Güran'ı suçladı.
İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın evinde yapılan aramada kritik bir delile ulaşıldı. Narin'in cansız bedeninin dereye gömüldüğü çuvalla aynı seri numarasına sahip çuval o dehşet evinden çıktı.
seksen beş milyon kahrederken köy ser verdi sır vermedi. Manisa'da yaşayan Nevzat Temel ben o cesedi taşıyanla aynı ismi paylaşamam diyerek adını değiştirdi.
Aynı ismi paylaşımdan dolayı mahkemeye başvurdum ismimi değiştirmek için. Barış olarak.
Barış olarak.
Dünyaya barış gelsin diye.
Gözaltılar sürüyor. Türkiye yüreği ağzında Enes'in kolundaki ısırık izlerinin analiz sonuçlarını ya da bir vicdan sahibinin hepsinin bilip de söylemediği o vahşeti itiraf etmesini bekliyor.
Dedikodu, iftira, büyü iddiaları aile bireylerini birbirine düşman etti. Annesinin evini basan hayırsız evlat camı çerçeveyi aşağı indirdi. Show Haber ekibi yaşlı kadına mikrofon uzatmaya gittiğinde kavga bir kez daha alevlendi ve dahil olmayan kalmadı.
İki saat bunu ona vurdu kapıya. Çır çır çığırıyoruz içeride.
Kapıya dayanan sizin babanız mı?
Yo, dayanmadı kapıya.
Kapılarımızı hep kırdılar. Camlarımızı kırıyorlar, vuruyorlar.
Hayır, kırma falan yok ya. Ettiği küfürleri siz sansürleseniz sansür yetmez.
Bu nasıl konuşuyor ya? Öz abim ve eşi tarafından saldırıya uğruyoruz sürekli.
Göreceksiniz siz.
Eşiyle sorun yaşayan özbeöz annesinin evini bastı. Ona da kardeşlerine de kabusu yaşattı.
Küfür ediyor, vuruyor, itikliyor, kakışlıyor.
Oğlunuz sizi dövdü mü?
Dövdü. Tehlikedeyiz biz.
Beykoz'da hasta oğlu, kızı ve iki torunuyla yaşayan Menekşe Tekir'in kapısına iddiaya göre tam yirmi yıldır oğlu dayanıyor. Kapıyı tekmeliyor, camı kırıyor, küfürler ediyor, evden çıkacaksınız diyor.
Son baskını cep telefonu kamerasına yansıdı.
Kapımızı nasıl kırarsın?
Kimse kırmadı.
Bunu kaldırdı, fırlattı, kırdı camlarımı. beş altı kere kırdılar, ben taktırıyorum.
Bu camı kendi kırdı, bize kırdı diye itiraf atıyor.
Lan dışarı çık!
Yo, saldırmıyorlar.
Eline aldığı bu tahtadan tabureyle öz annesinin kapısına vura vura bu hale getirdi. Bakın tokmağını da kırdı.
Vura vura kırdı. Şu çekyatları kapının arkasına gittik açamasın diye. Burası benim evim, bizi buradan göndermeye çalışıyorlar bunlar.
En ufak bir tartışmada alo yüz elli beş biz mağduruz.
Çekemiyorlar yani bizi. Kıskanıyorlar.
Show Haber ekibi yanlarındayken taraflar bir kez daha tartışmaya tutuştu. Suçlamalar havada uçuştu.
Bu büyücü büyücü anneme büyü yaptırıyor. Çanta buldum ben. Büyücü kartı yazıyordu. Sadece bayanlara özel. Bizim evimize bir gün geldik, domuz yağı vardı kapıda.
Bunlar havada laflar. İspatlayacaksın.
Bunların ikisi de annemin namusuna laf eden insanlar. Babamın da ağrına gidiyor, benim de ağrıma gidiyor. Uyarıyoruz, durun artık diye durmuyorlar.
Haberciyi sana çağırmadık.
Ya bak böyle bunlar işte.
Yapıyorlar, öyle diyorlar.
Böyle bir babaanne olur mu?
Açık cezaevinde yaşıyormuş gibiyiz. Bunlar yokken dışarı çıktık, hava aldık, aldık.
İçeride hasta bir amcam var, ona geçen eline bıçak vermişler, saldır oğlum diyor. Raporlu ya.
Doğru, doğru mu öyle dediniz mi?
Kur'an'a el basarım.
Bizden düşün, bizim yakamızdan düşün. Biz artık gerekli yerlere ulaşmasını istiyoruz yani artık baş edemiyoruz bunlarla. Can güvenliğimiz yok.
İstanbul'da dev bir narkotik operasyonuna imza atıldı. Fabrikayı andıran imalathane basıldı ve milyonlarca uyuşturucu hap ele geçirildi. Yakalanan çete liderinin Nişantaşı'nda bir gece kulübünün de sahibi olduğu ortaya çıktı.
Binlerce kapsül, paketlenmiş ilaçlar, ham maddeler ve makineler. Sentetik ve uyuşturucu ilaçların hepsi operasyonla ele geçirildi. Eğer yakalanmasalardı tüm Türkiye'yi zehirleyeceklerdi.
Son zamanların en büyük narkotik operasyonuna imza atıldı. Tam üç milyon sekiz yüz on beş bin uyuşturucu hap ele geçirildi.
Operasyonun ilk dalgası Mayıs ayında gerçekleşmişti.
Operasyonun ardından zehir tacirleri bir süre bekledi ve artık yakalanmayacaklarını düşündüler. İşte bunun üzerine de Zeytinburnu'nda bir geri dönüşüm merkezinin hemen arkasına gizlenmiş adeta bir fabrika kurdular.
İçerisinde yok yoktu, tam bir uyuşturucu fabrikasıydı.
İlaçların ham maddesi işte bu makinede yapılıyordu. Ham madde de boş kapsüllere yerleştiriliyordu ve sıra ikinci makineye geliyordu. İşte bu makinede de baskı yapılıyordu ve bunun ardından da bir sonraki aşamaya geçiliyordu. İlaçlar işte bu şekilde paketlenerek satışa hazır hale getiriliyordu.
Polis takipteydi. dört ay sonrasında Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri düğmeye bastı. İlk olarak zehir yüklü nakliye kamyonunun önü kesildi. Ardından o sözde fabrika basıldı. on dört makine ve tek seferde üç milyon sekiz yüz on beş bin uyuşturucu ve sentetik hap ele geçirildi. on beş milyon tanesi de basılmaya hazır halde bulundu. Operasyonda ikisi Afrikalı toplam on dokuz şüpheli yakalandı. Örgüt liderinin Nişantaşı'nda bir gece kulübünün sahibi olduğu, yedi yıl önce de uyuşturucu ticaretinden gözaltına alındığı öğrenildi.
Adana'ya uzanacağız şimdi. Polis denetimine takılan sürücünün evrakları eksik çıktı. Polis de haliyle ceza yazdı ama o ceza sürücüyü çıldırttı. İçinde olduğu aracı ateşe verdi. Neyse ki ekipler tam zamanında müdahale etti.
Ceza yiyince çıldırdı, içinde olduğu aracı ateşe verdi. Polis öfkeli sürücüyü alevlerin arasından çekip kurtardı. Adana'da trafik polisi denetimdeydi. Bu servis minibüsü de kontrol noktasına gelmişti. Yapılan evrak kontrolünde eksik çıktı ama ceza yazılan sürücü bir anda çıldırdı. Önce polisle tartıştı, sonra araca binip kapıları kapattı, minibüsü ateşe verdi. Şaşkına dönen ekipler hemen müdahale etti. Kapılar açıldı, inmekte direnen şüpheliyi yanan araçtan bu polis çekip çıkardı. Alevler bir süre sonra söndürüldü. Öfkeli sürücü ise gözaltına alındı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayında toplanması planlanırken milyonlarda yine enflasyonun üzerinde zam beklentisi oluştu. Orta vadeli programla ortaya çıkan rakamlar hesapları yine değiştirdi. Bu arada ekonomi yönetiminden gelen mesajların da şifreleri çözülmeye çalışılıyor.
Gerçekleşen mi yoksa hedef mi? Yıl sonu yaklaştıkça milyonlar asgari ücret zammını merak ediyor. Tarafların pazarlık masasına oturmasına daha var ama beklenti enflasyonun üzerinde bir artış. Orta vadeli programla enflasyon beklentileri güncellenmişti. iki bin yirmi dördün sonunda enflasyonun yüzde kırk bir buçuğa gerilemesi öngörülüyor. iki bin yirmi beş içinse hedeflenen enflasyon yüzde on yedi buçuk. İşte bu iki veri ve ekonomi yönetiminden gelen mesajlar yeni asgari ücret için önemli ipuçları veriyor. Hükümet kanadından sık sık çalışanları, emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz mesajları geliyor. İşte bu göz önüne alındığında asgari ücrete bir kez daha enflasyonun üzerinde zam yapılması bekleniyor. Yani yeni asgari ücretin belirlenmesinde gerçekleşen enflasyon üzerinden pazarlık yapılması bekleniyor. Beklenti yüzde kırk bir buçuk olduğu için pazarlıklar da bu orandan başlayacak. yüzde kırk bir buçuk zamla asgari ücret yirmi dört bin lira seviyesine yükseliyor. yüzde elli zam yapılırsa yirmi beş bin liranın üzerine çıkıyor. Orta vadeli programdaki hedefler tutarsa asgari ücrete son kez yüzde kırklar seviyesinde zam yapılacak. iki bin yirmi beşten sonraki artışların yüzde yirmiyi geçmesi beklenmiyor.
Efendim on ay cezaevinde yattıktan sonra sosyal medya kullanmama yemini eden Dilan Polat bozdu yeminini, çok fazla dayanamadı ve bugün yedi milyon takipçili, yedi milyon kişi Dilan Polat'ı takip ediyor. Instagram hesabından ard arda paylaşımlar yaptı ve takipçilerine seslendi.
Hiç bu kadar yanmadım.
Eskisi gibi paylaşımlara devam etmeyeceğim.
Ama hani böyle bir anda da olmuyor.
Ne kara kış gör beni.
Şöyle bir göz gezdireyim dedim.
Sosyal medya orucu sadece on gün sürdü. Dilan Polat Instagram'a geri döndü. Arda arda paylaşımlar yaptı. Son halini gösterip takipçilerine mesaj gönderdi.
İnanılmaz değerlisiniz benim için. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
En son altı Eylül'de eşi Engin Polat'ın tahliye olduğu gün enerjik paylaşımlar yapmıştı.
Enerji, yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Cezaevi kapısında beklerken de sosyal medyadan uzak duracağını söylemişti.
Eskisi gibi paylaşımlara devam etmeyeceğim.
Aradan sadece on gün geçti. Dilan Polat takipçi sayısı yedi milyona yaklaşan Instagram hesabında paylaşımlar yapmaya başladı.
Kimsesiz darmadağın.
Fonda manidar şarkılarla ailesiyle çekildiği fotoğrafları sıraladı. Takipçilerinden gelen seni seviyoruz mesajlarına teşekkür edip kamera karşısına geçti.
Sesimi çok duymak isteyenler olmuş.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Mesajlarınız için binlerce mesaj var yani. Sizi kırmak istemedim. Konuşarak surat dediğiniz için bir tane atayım dedim.
Dilan Polat'ın son paylaşımı oğlu Milan'la oldu.
Sıkı sıkı öpebilir misin beni?
Öperim.
Özlediğin kadar öp. Ne kadar özlemişsin.
Çok.
Ha?
Çok.
Ben de seni.
Daha on gün önce sıfır kilometre bir otomobil almış, sokağa park edip gitmişti. Talihsizlik bu ya, rüzgarın devirdiği koca ağaç tam da arabasının üzerine düştü. Borcu bile bitmemişti diyen esnaf bir hayli üzgün.
Bir geldim, arabanın hali bu.
Daha borcunu bile ödememişti. Ağaç bir anda çatırdadı, yepyeni arabasının üzerine devrildi.
Daha yeni aldım, sıfır on gün oldu.
Düzce'de dün akşamüstüydü. Esnaf Ercan Koçyiğit aracını dükkanın önüne park etmişti.
Aracı getirdim, bıraktım. Abimle bir çarşıya kadar gittim.
Dakikalar sonra kaldırımdaki ağaç kökünden söküldü, kaputun üzerine düştü.
Arkadaşlar telefon açtı dedi, ağaç düşmüş aracın üstüne.
Haberi alınca hemen koştu. Aracının halini gördüğünde şoka girdi.
Rüzgar da yoktu fazla. Buraya itfaiye geldi işte. Üstünden ağacı kaldırdılar. Aracımızın hali bu.
Esnaf yaşadığı talihsizliğe isyandaydı.
Mağdurum yani. Bir kuruş da borcumu ödemedim.
Efendim evde tadilat yaptırmak hakikaten çok zorlaştı. Çünkü usta bulmak adeta çile. Özellikle boya badana fiyatları ev kirasını geçti. Aynı iş için ustalar arasında üç kata varan farklar da müşteriyi bir hayli şaşırtıyor.
iki artı bir Ankara'da yüz yirmi metrekare bir eve ne kadar boyarsınız?
Abi malzemeli yirmi yirmi beşten aşağı olmaz.
Boya fiyatlarda memur maaşlarına yetişti.
Tabii ki çok pahalı.
Usta sayısı azaldı. Fiyatlar kiralarla yarışır hale geldi.
Kendimiz boyayacağız artık.
Vinç operatörü, elektrikçi, demirci derken son dönemde fiyatı katlananlara boya badana işleri de katıldı.
İş çok, usta yok. İnan ki aldığım işten usta bulamıyorum.
Çoğu yurt dışına gitti. Bir de deprem bölgesine gittiler.
Peki bugün iki artı bir yüz yirmi metrekarelik evin boya fiyatı ne kadar?
Yanıtı ustaya ve bölgeye göre değişiyor. Ama ucuzunu bulayım derken pişman da olmamak gerekiyor.
Malzemesiz yirmi lira.
Malzeme artı işçilik on yedi bin beş yüz, her şey dahil yapıyoruz.
Yaklaşık on yedi on sekiz bin lira mal oluyor boya çıktıktan sonra. O bölgelerde yeterince ustanın olmadığı için fiyat farkı söyleyebiliyorlar.
Her şey bana ait. on dört bin liraya yaparım ben ya.
sekiz bin lira boyarız hocam. yirmi bin lira bir daire için de ben hani şu an ne diyeceğimi bilemedim ben.
Sordum, yirmi bin lira istedi. üç artı bir.
Kişiye göre demek ki değişiyormuş.
Nasıl tutturabilirsem öyle bir sıkıntı var.
Ben duvar kağıdı kullanıyorum o yüzden.
Niye daha mı ucuza geliyor?
Yani evet.
Piyasada boya ustalarının azalması tabii ki de az olan o ustalara yaramış durumda. Şu anda aylık gelirleri altmış yetmiş bin lirayı buluyor.
Bir mühendisin eline verir olayı bilmiyor.
Değil mi?
Bilmiyor. O kalemi biliyor. Biz de bunu biliyoruz.
Şikayet sitelerinde de tüketicilerin yakındığı meslekler arasında boyacılık önde. İşin uzmanları boyacı arayanları uyarıyor.
Referans çok önemlidir. Usta olmayana iş verirsen şikayeti olur ama usta iş verirsen şikayeti olmaz.
Sivas'taki bir binanın önündeki kaldırımda karpuz yetişmeye başladı. Betondaki mini bostanı görenler gözlerine inanamıyor.
Ay maşallah vallahi çok değerli Sivas'ın için.
Küçücük bir tohum tüm asfaltı, kaldırımı delerek gün yüzüne çıkmış.
Betonun arasından filizlendi, kaldırımı deldi.
Ben ilk defa karşılaşıyorum.
Asfaltın üzerinde yetişen karpuzlar herkesi şok etti.
Kaldırımın arasına girerek tohumlar böyle bir küçük bir sera oluşmuş burada. Karpuz serası.
Sivas'taki binanın kaldırımına birileri karpuz çekirdeği atmıştı. O çekirdekler nasıl olduysa betona tutunup büyümeye başladı.
Burada karpuz yenilmiş veya da yukarıdan atılmış.
Aradaki topraktan tohum oradan yetişmiş olabilir.
Görenler oldu ama kimse kesmeye, koparıp atmaya kıyamadı.
O tanecikler demek ki e, sulanmış birileri tarafından ya da yağmurla.
Sürpriz bostan asfaltı kapladı. Apartman sakinleri hem mutlu hem de şoktaydı.
Kaldırımın üstünde yani ya arada nasıl olmuş biz de onu bir araştırma içerisindeyiz.
otuz yıldır bu çevrede bu şekilde hiç karşılaşmadık.
Estonyalı atlet İstanbul'da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gerilen ipte yürüyerek Asya'dan Avrupa'ya geçti. Nefes kesen ve yaklaşık bir saat süren o yürüyüş tarihte bir ilk oldu.
Bir ilke imza attı. Tarihe adını altın harflerle yazdırdı. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü ip üstünde yürüyerek geçti.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik.
Estonyalı atlet Jean Rose yüz altmış beş metre yükseklikte bin yetmiş dört metre yürüdü. Boğaz kenarında yerli yabancı yüzlerce kişi onu merakla izledi. Her adımında nefesler tutuldu.
Buraya geldik, onu seyretmeye bakalım yapabilecek mi?
Başardı. Asya'dan Avrupa'ya geçti. İp üstünde yürüyerek kıta değiştiren ilk sporcu oldu.
Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.